Merhaba arkadaşlar, Tarık'la Fizik YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün TYT deneme sınavları çözümlerine kaldığımız yerden devam edelim. Evet, soru 1'den başlayalım. Soru 1 şu. İki tane noktasal ışık kaynağı, önümüzde delikli bir engel var. Karşı tarafta kırmızı ile yeşil ışığın karışımı neydi? Sarı, yukarıda yeşil, alt tarafta kırmızı bölge oldu. Sorumuz şu. Yeşil ışık kaynağını bu tarafa doğru yaklaştırırsam perdedeki renklerin alanları nasıl değişir? İlk önce arkadaşlar ben şekilleri çizeyim. Yukarıdan kırmızı ışık var. Kırmızı ışığın vurduğu nokta burası, bir de kırmızı ışığın ışık vurduğu yerler alt taraf olur. Arkadaşlar yalnız kırmızının açık aldığı yerler şu bölge gibi gözüküyor. Şimdi kırmızıyı çizdik. Alt tarafta yeşili de kendi renginde çizelim. Arkadaşlar yeşil ışık da engelin altından şu deliklik yerden buradan gelir. Bir de yukarı vurur. Arkadaşlar şu bölge böyle. Şimdi alt taraf kırmızı, yukarısı yeşil de ortası hangi renkte gözüküyor? Burası önemli arkadaşlar. Bu bilgiyi bilmek lazım. Arkadaşlar kırmızı ile yeşil ışığın karışımı neydi? Sarıdır. O zaman zaten sarı bölgeyi burada yazmış. Sarı bölge budur. Peki arkadaşlar alt taraftaki yeşil ışık kaynağını perdeye doğru ya da engele doğru yaklaşırsam ne olur? Bir daha çizmenizde fayda var. Şunu arkadaşlar buraya götürürsem bir altın ışık ışınları gönderilir. Hocam bir de makasın ağzı açılıyor. Daha yukarı doğru gönderilir. Birleştirince böyle bir gölge olur. Arkadaşlar yeşil ışık üst taraf yeşil renk ne oldu? Yeşil bu kadardı. Daha büyük oldu. Yeşil arttı. Yeşil kısmı artar, bunu söyleyebiliriz. Peki artık bu büyüyünce kesiştiği yerde büyüdü. O zaman sarı da arttı. Arkadaşlar sarının arttığı oranda kırmızı bölgenin alanı gittikçe ne yaptı? Azaldı. Kırmızı azalır, yeşil sarı artar. Cevap şık hangisi? Denizli arkadaşlar. Evet, birinci soru buydu. İkinci soru yine bir optik sorusu, kırılma sorusu. Arkadaşlar sorumuz şu. Bir ışık ışını gelmiş, böyle kırılmış. Sorumuz şu. Işın X'ten Y'ye tam yansıma yapması için hangileri yapılabilir? Arkadaşlar ışın bir ortamdan diğer ortama geçerken normale yaklaşmışsa bulunduğu ortam, girdiği ortam çok yoğun bir ortam. Üst ortamda az yoğun bir ortam. Şimdi bilgimizi hatırlatalım. Azdan çoğa geçen ışın normale yaklaşarak kırılır. Peki ışının X'ten Y'ye geçerken tam yansıma yapması için arkadaşlar azdan çoğa ışın her zaman geçer. Bu ortamın kırıcılık indisi artırmalı ki çok yoğunluğun az yoğun ışın tam yansıma yapar. Sadece kırıcılık indisini değiştirmek yeterli. Bu ortamı çok yoğun yapın.
Bu ortamı da az yoğun yapın. Gelen ışık ışınları tam yansıma yapabilir. O zaman X ortamın kırıcılık indisi artırılmalı ama alt ortamın kırıcılık indisi de ne yapılmalı? Azaltılmalı. Sadece bunları yapsanız yeterli. Y ortamın kırıcılık indisi artmalı. Yanlış. X ortamın kırıcılık indisi artmalı. Bu doğru. X ortamı ışığın gelme açısı arkadaşlar, gelme açısı bu olayı etkilemez. Burada doğru cevabı hangisi olur? Yalnız 2 Bursa olur. Evet, optik soruları bitti. Şimdi elektrik sorusuna bakalım. Elektrik sorusu şu. Bir metal levha, önümüzde püskürtmeli bir şey var. Yalnız metal kısım artı yükte, boya tanecikleri de arkadaşlar eksi yükte yüklenmiş. Diyor ki eksi yükte yüklenince bu sayede boya metali yapışır. Buna göre yargıların hangileri doğrudur? Şimdi hemen bunu anlatmaya başlayalım. Arkadaşlar artılar hareket etmiyor. Eksiler gelince artı eksiği ne yapar? Çeker. O zaman eksiler bunun içinde her tarafa böyle artılar eksileri, artılar eksileri çekti. Yüklemiş oldu. Bir de düzgün bir levhada yükler her tarafa eşit veya homojen olarak dağılır arkadaşlar. Homojen olarak dağılır. Sorumuz ne arkadaşlar? Buna göre yargıların hangileri doğru? 1. Elektriklenme olayı günlük hayatta ve teknolojide çok sık kullanılmaktadır. Doğru. Elektrostatin günlük hayatta çok kullanım yeri vardır. Birincisi doğru. 2. Araba boyama olayında zıt yükleri birbirini çekme olayından faydalanır. Doğru. Metalde artı, boyada eksi var. Artı eksiği ne yapar? Çeker. Zıt yükleri çeker. Doğru. 3. Boyanın levanın her yerinde düzgün yayılması nedeni iletkenle yüklerin düzgün dağılmasıdır. Arkadaşlar iletkenler yükler her tarafa eşit homojen olarak dağılır. Boya da bu sayede her tarafa homojen olarak dağılmıştır. Evet, doğru cevabı ne oluyor? E şıkkı. Evet, elektrikte o sorumuz vardı. Şimdi hareket sorusu, aman dikkat edin. Niye soruyor? K, L hareketleri okla gösterilen yolları izleyerek eşit sürede M noktasına ulaşıyor. Buna göre hareketlerin hızları. Arkadaşlar hızın formülü V eşittir yer değiştirme bölü geçen zamandır. Şimdi bir bakın. K nereden nereye gidiyor? Arkadaşlar yer değiştirme için alınan yol önemli değil. Cisim K'dan nereye gitti M'ye? O zaman K hareketi ta buradan buraya kadar çap boyunca yer değiştirmiş. Peki L ne yapmış? Bir bakın. Adam alttan gelmiş, yukarıdan böyle devam etmiş. Sonuçta L'den M'ye kadar yer değiştirmiştir. Arkadaşlar hem K'nın hem de L hareketlerin yer değiştirmeleri aynı. Yer değiştirmeleri aynı, zamanları aynıysa eşit sürede o zaman hızları da birbirine eşit, oranları ne oluyor? 1. Evet, 4 sorumuz bu. Şimdi gelelim arkadaşlar. Diğer sorumuz yay dalgası sorusu.
KL noktalar arasına girilmiş bir yayda oluşan atma verilmiştir. Kaynağın frekansı artırılırsa ne olur? Arkadaşlar atmalarda formülümüz bir tane vardı. X eşittir V çarpı T. Aynı hareketteki formül gibi yapılabilir. Yalnız X deyince dalga boyu ve T deyince dalganın periyodudur. Aynı böyle yapabilirim. X eşittir VT. Peki frekans artırılırsa, şimdi bu önemli. Frekans artırılırsa onu yazalım. Frekans artarsa periyot ne yapar? Duyar gibi periyot azalır. Periyot azalır. Atmanın hızı ortama bağlıdır. Kaynağın periyoduna frekansı etkilemez. O zaman hızı sabittir. Bu değişmez. Periyodu azalırsa dalga boyu da azalır. Bu burada dursun. Şimdi yorum zamanı. Atmanın hızı değişmez. Dediğimiz gibi hız ortama bağlıydı. Periyodun frekansı etkileme, değişmesi bunu etkilemez. Birincisi doğru. Atmanın genişliği. Şimdi bu önemli. Arkadaşlar bir dalgayı böyle göndersem. Bir tam dalganın uzunluğu dalga boyu diyoruz. Genişlik şudur. Bir atmadan şurasına genişlik deniyor. Yani x. Burası da x. Arkadaşlar iki tane genişliğin toplamı dalga boyu kadardı. Lambda kadar 2x. Bir lambda kadar. Az önce dedim dalga boyu azalmışsa dalganın da genişliği ne yapmıştır? Azalmıştır. Evet, ikinci ifade doğru. Atmanın genliği. Arkadaşlar genlik atmanın enerjisidir. Kaynağın periyodunun frekansının değişmesi genliği artırır azaltır kesinlik diyemem. Cevap şıkkı hangisi olur? 1 ve 2 Denizli olur. Peki arkadaşlar şimdi gelelim madde konusuyla ilgili bir tane sorumuz var. Sorumuz şu. Arkadaşlar düdüklü tencerede diyor ki oğlu annesine, düdüklü tencerede yemeği pişirirsen bu daha önce pişer. Ama annesi diyor ki oğlum düdüklü tencerede kaynama noktası artıyorsa pişme süresi de artar, neden azalsın ki diye bir şey yapmış. Arkadaşlar bir düdüklü tencereye böyle çizsem böyle aklımıza kalsın. Arkadaşlar içindeki suyun kaynama sıcaklığı 100 derecedir. Arkadaşlar yemeği pişiren suyun sıcaklığıdır, kaynama noktası değil. Eğer mesela şu an bunun üzerine kapatsaydım aynı düdüklü tencere gibi basınç arttığı için kaynama noktası artar. Artık içindeki su 100 derece değil artık 130 derece gibi bir derecede kaynamaya başlar. O zaman suyun sıcaklığı artarsa biraz uzun süre geçer ama kaynama süresi ne yapar? Azalmış olur. Burada yemeği pişiren suyun kaynaması değil suyun sıcaklığıdır. Kaynama noktasının artmasıyla süre çok az artsa da pişme süresi ciddi miktarda düşer. İşte yemeği düdüklü tencerede pişirmek kaynama süresini azaltmış olur.
Evet, devam edelim. Güzel bir soru, cevabı Adana oluyor. Şimdi elektrikte klasik sorulardan bir tanesi. Diyor ki özdeş lambalarla oluşturulmuş elektrik devresinde başlangıçta K anahtarı kapatılınca başlangıçta ışık vermesine rağmen sönen lamba sayısı kaçtır? Şimdi bir bakın, elektrik akımı artıdan başlıyor. Artıdan gelen elektrik akımı o da buradan geçtiği için şu ne olur? Tabii ki o kısa devre olur. Şu an yanmaz. Elektrik akımı üstten geçemediği için mecbur bunlardan geçiyor. İkiye ayrılır. Sonra buradan devresini tamamlıyor. Şu an arkadaşlar anahtar açıkken 1, 2, 3, 4, 5, odan 5 tane lamba ışık verir. Peki anahtarı kapattığımız anda ne olur? Elektrik akımı artıdan geliyor. Dirençsiz telden geçen. Artıdan gelen elektrik akımı yukarıdan buradan geçip daha bu noktaya geliyor. Sadece bundan mecburen geçip şu lamba ışık veriyor. İlk önce 5 lambaydı yanan, ışık veren şu an bir lamba. Peki sönen lamba sayısı kaç tane? Şu dördü de birden sönmüştür. Cevap şıkkı D olur. Evet arkadaşlar, kolay gelsin, şimdiden başarılar.